Aç şunu.
Sakin, sakin, sakin. Olacak hepsi. Ah.
Kayınço al şunu sen kullan, biz arkaya geçelim. Gel aşkım. Gel bebeğim. Gel geç.
Anne biz üçümüz bu arabayla gidiyoruz. Sen Mesut'u ara, arkadan gelin.
Sığarız biz de sığarız.
Neden diye sorma, ayrı ayrı gideceğiz.
Ya.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Ben arıyorum. Arıyorum ben Mesut abi.
İyi, tamam, tamam.
Ara, ara, ara.
Hadi ayrılma yanımdan.
Oğlum geliyor oğlum.
Hadi bak çok güzel olacak. Ay. Hey Allah'ım.
Hadi be Mesut abi.
Hadi arıyorsun değil mi? Açmıyor mu?
Ne uyuyor mu ki bu saatte ya? Mesaisi yok mu bunun ya?
Ah, ah, bu nasıl bir şeymiş ya? Ah, ayımı doğuruyorum, ben de doğuruyorum.
Yavrum ultrasonda gördük ya resimlerini, ayı falan değil, normal insan işte ya.
Yok, yok ölmüş. Ölmüş, insanlık ölmüş.
Tamam, sen nefes al. Geçecek hepsi, az kaldı sevgilim. Derin derin nefes al. Nefes al, derin derin nefes al.
Enver. Eğilin.
Niye lan?
Eğilin! Lan eğil!
Ne oluyor?
Bir şey yok hayatım.
Nasıl bir şey yok? Arabaya ateş ediyorlar.
Yok ya, öyle serseri kurşun falan denk geldi herhalde. Doğrudan bize sıkmıyorlar yani. Sen eğil bebeğim, nefes almaya devam et.
Ne oluyor?
Bir şey yok hayatım.
Enver kim bunlar? Enver!
Bilmiyorum ki bebeğim. Şehir magandaları herhalde. Çok var böyle.
Biliyordum vardı sizde bir şeyler biliyordum. Silah ver bana da.
Ne?
Silah ver canım çok yanıyor.
Aşkım ne yapıyorsun?
Lan alsana elinden silahı.
Sıkıyorsa sen al lan.
Lan sıkıyor al.
Ver şunu ya. Kayınço kurtul şunlar ya.
Tamam temiz.
Bebeğim gel. Gel. Gel sevgilim.
Ay, yine ne yaptınız acaba? Yine kimi kızdırdınız, kimin ayağına bastınız ya?
Biz bir şey yapmadık bebeğim ya. Babamın işi bu.
Babanın işi mi ya? Bu adam barış için gelmedi mi? Ya niye vermedik o zaman bu adamları? Benden değerli mi müdürle kurt? Ölüyorduk burada.
Ne ölmesi yavrum? Kimse ölmeyecek. Bir sakin ol tamam ya.
Enver hem bana bunu yapıyorsun, hem babanı kızdırıyorsun. Allah seni bildiği gibi yapsın Enver.
Aferin kayınço, aferin. Girdiğimiz yere bak ya.
Ulan ben ne bileyim, keyfimden mi girdim?
Bunun da tekeri sönmüş. Nasıl gideceğiz biz şimdi? Kimi arıyorsun?
Mesut'u. Annemleri yolda bir yerde indirsin de gelsin bizi alsın. Kolay gelsin. Ne ayaksın lan sen?
Ne?
Üstünü ara.
Ne diyorsun birader?
Üstünü ara oğlum, üstünü ara diyorum.
Kimin üstünü arayayım ya?
Kendi üstünü, üstünü ara.
Nasıl yani? Kendi üstümü mü arayacağım?
Oğlum üstünü arayacaksın evet. Ben mi arayacağım senin üstünü? Oranı buranı edeceğim, mıncıklayacağım. Oğlum boşuna mı gidecekler? Ha? Üstünü ara, boş musun dolu musun söyle bana.
Tövbe tövbe.
Geç lan ben arayacağım. Tamam sen istiyorsun. Geç lan şuraya.
Tamam tamam yaklaşma, al bak. Al.
Ha.
Al.
Ara üstünü. Tamam bak Başar ara üstünü. Arkanı dön. Arkanı dön. Ara. Arkadan ara. Arkadan aşağı doğru ara. Arkaya, arkaya arayarak aşağı in. Paşaları ara. Paşa, öbür paşayı da ara. Öbür paşayı ara. Var mı şu üstünde?
Yok. Boşmuşum.
Aferin tamam. Güzel. Güzel bak falan filan yaptın bana fena mı oldu işte. Kendi üstünü kendin aradın. Erotizme gerek yok. Hadi bakalım tamam. Hadi buraları doğru sil. Tamam bak bura hastane dalga geçme. Mikrop yuvası sen beyin cerrahından bir tık öndesin. Karışan olursa beni ara. Sevdim seni. Karışan olursa beni bul. Millete işini öğretiriz.
Neredesin lan?
Beklettim biraz, kusura bakma.
Ya hadi gel.
Bir şey isteyeceğim.
Ne lan?
Tost.
Ne tostu?
Ya midem kıyıldı. Bana bir tost söyler misin?
Olur. Alo. bin dört yüz bire bir tane tost.
Hadi, hadi.
Ya da dur be. Benim de karnım acıktı. İptal iptal. Tost iptal. Döner söyleriz dışarıdan. İşimizi bitirdikten sonra yeriz. İki maç arası doping olur.
Aslında hiç gerek yok. Ben vazgeçtim.
Dur ya, internetten söyleyeceğim şimdi. Bu ne lan?
Hiç.
Ne demek hiç? Kimsin lan sen?
O benim şarj kablom.
Yalan söyleme lan!
Nane sakız.
Ha? Bana bak. Kimsin sen? Amacın ne? Yalan söyleme yoksa buradan ceset torbasında çıkarsın, çok ciddiyim. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun lan?
Gel buraya. Gel buraya. Gel. Çok yazık oldu. Yazık oldu bu.
Leyla.
Kurt sen neredesin ya?
İyi misin?
Ben iyiyim de sen iyi misin?
İyiyim. Ha. Oh, iyisin. Hadi al telefonu gidelim.
Dur dur, dur. Az kaldı zaten şimdi. Telefonu alırsak konumumuzu bulabilirler.
O ne demek ya?
Ya bir belgeselde izlemiştim. Telefonu kapatsan bile konumunu bulabiliyorlar.
Tamam hadi.
Ah bitti. Bekle bekle.
Gel. Tamam. Geç. Hadi. Hadi. Çık, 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 çık. Çık, çık, çık.
Atla! Atla! Ah, yine zamanlama müthiş müdürüm. Ah.
Ne oldu, var mı gözüne çarpan bir şey?
Yok. Bir şey yok.
Mesut nerede?
Nerede? Görmedim ki bir süredir. Ha?
Arıyor. Neredesin lan?
Morgda ama daha ölmedi. Yaşamasını istiyorsan buraya gel.
Ne oldu? Ne var?
Annemlerin yanından ayrılma, geliyorum ben.
Delikli silah sevmem. Benim sevgilim bu.
Mesut.
Mesut! Mesut lan! Ulan öldün sandım lan!
Daha. Daha oğlum lavuğu patates ediyordum. Bir şekilde beni morga getirdi. Ben tırsarım. Morgdan ölülerden falan tırsarım. Anladın mı? Hala morgda mıyız biz?
Oğlum sakin.
Çıkar beni.
Tamam oğlum sakin. Ölüden zarar gelmez lan.
Tamam çıkar beni buradan. Tamam.
Hadi çıkıyoruz hadi gel.
Tamam hadi.
Gel.
Hadi dur.
Tamam oğlum korkma, ölüden zarar gelmez lan.
Tamam oğlum hayatta.
Hadi yürü. Efendim Fikri abla.
Alo Dağhan. Dağhan çıktılar, Aydanlar gittiler.
Ne? Nereye gitti?
Kürtaj olmaya gittiler. Sen, sen neredesin? Engel olmayacak mısın?
Ne yapayım ben Fikri abla? Konuştuk biz onunla. Kararını vermiş.
Konuşmakla olmaz Dağhan. Git Aydan'ı bul, kolundan tut, durdur onu. İçimde kalmasın diye aradım seni. Gerisini sen bilirsin yavrum.
Ne oldu lan, ne diyor?
Aydanlar. Hastaneye gitmiş. Çocuğu aldırmak için.
Oğlum nasıl, neden ya?
Oğlum sen niye duruyorsun o zaman burada? Yürüsene hadi.
Oğlum ne yapayım lan? Kız kararını vermiş.
Lan oğlum o seni yeterince gazlı görmediği içindir. Sen çocuğu istiyorsan yürü.
İstiyorum tabii lan, istemez miyim çocuğu? Ama şu başımızdaki bela filan.
Lan oğlum o belayı s**arız biz ya.
Belayı hayırdır?
Sen git Aydan'ı durdur. Senin baba olman lazım oğlum. Gaddar değil.
Gaddar da olur Emmo. Karıştırma o kadar. Gaddar da, gaddar da olursun, baba da olursun oğlum. Daha. Hadi kurtaralım bebişi. Ya bak oğlum bebiş dünyanın en güzel şeyi. Emmo'nunkini gördün hastanede. Çok güzel lan. Hadi kurtaralım bebişi. Ne diyorsun? Ben de geleyim. Kurtaralım bebişi. Daha.
Yürü lan.
Harbi mi lan? Tamam.
Dur oğlum hadi yürü.
Tamam hadi. Biz bebişi kurtarmaya gidiyoruz tamam mı? Sen bu evi buraları şey yap.
Bana da haber verin lan bari.
Burayı kolaçan et oğlum burayı.
Merhaba. Aydan Güneş.
Benim.
Siz hamileliği sonlandırmak için mi gelmiştiniz?
Ee, evet, onun için geldik.
Tamam. Şu önlüğü giyin lütfen. Birazdan ameliyathaneye alacağım sizi.
Ameliyathaneye.
Evet, basit bir operasyon ama ameliyathanede yapıyoruz.
Yani hemen bitecek. Hadi çok düşünme, hadi giy.
Açmıyor.
Ya yetişeceğiz oğlum. Yetişeceğiz, dur rahat ol ya. Kurtaracağız be bir şey, sıkıntı yok daha. Allah Allah. Ama bak erkek olursa Mesut, kız olursa hayal koyacaksın tamam mı bak. Sözü aldım senden. Ha?
Tamam şu çocuk yaşasın da istediğini koyarsın ismi.
Tamam. İşin babası benim. Godfather'ı da ben olurum hesabı. Hadi bakalım.
Vaftiz babası mı olacaksın?
O demek mi lan o? Ben onu şey biliyorum oğlum, öyle ağır abi falan o anlamda diyorum. Hani başı sıkışınca Mesut babasına gelir falan.
Tabii ki sana gelecek lan. Kime gidecek?
Aynen öyle. Aynen öyle. Beraber çapkınlığa da gideriz. Ha?
Ha sen erkek olacak diyorsun.
Ben öyle hissediyorum. Benim sezgileri biliyorsun da. Benim sezgiler kuvvetli. Ben öyle hissediyorum.
Ama Yağmur da kız olacak diyor.
Kız da olur. Kız da güzel ha. Dişi gaddar. Aydan zaten gaddar. Sen gaddar, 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 hain gaddar. Allah size insaf versin hesabı.
Vallahi sağlıklı olsun da gerisi önemli değil Mesut.
Aynen öyle, orası öyle.
Ulan bak bana hayal kurduruyorsun şu anda. Yetişemezsek ciğerim yanacak.
Yetişeceğiz, dur rahat. Yetişeceğiz.
Hazırsak gidebiliriz.
Ben seni burada bekleyeceğim. Tamam mı? Tamam.
Şu ileriden sola döneceksin. Hadi ya. Bekle lan çekil.
İyi misiniz?
Selam. Affedersiniz. Ee, Aydan Güneş. Kendisi bu hastanede şu anda. Şey yaptıracak.
Ne yaptıracaktı?
Kürtaj.
Hemen bakalım. Birinci kat koridorun sonunda.
Sağ ol.
Tamam. Bura bende. Tamam sıkıntı yok. Tamam hadi kurtar bebişim.
Sen de.
Hadi. Biraz süratli geldim. Yetişeceğiz inşallah. Dur bakalım.
Kısmet.
Hastane güzel.
Aydan. Hemşirem. Bekleyin.
Dağhan. Senin ne işin var burada?
Yapma bunu. Yapma.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Neyi yapmayayım?
Aydan. Lütfen bebeğimizi aldırma. Bak. Ben baba olmak istiyorum.
Baba mı olmak istiyorsun?
Güven bana. Güven bana, son bir iş. O da bitince bitti. Bir daha olmayacak. Söz veriyorum. Lütfen yapma. Yoksa...
Yapamadım.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Aydan. Ben bugüne kadar hep şanssız olduğumu düşünüyordum. Ama bugün şansım döndü. Bu bizim için fırsat.
Bilmiyorum. Tekrar biz olabilir miyiz? Bilmiyorum. Ama kıyamadım işte. Yapamadım.
Daha?
Mesut! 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 Mesut!
Mesut!
Mesut! Lan ne yaptın oğlum sen? Yardım edin!
Yetiştik mi? Kurtardık mı?
Kurtardık. Sen kurtardın Mesut, sen yetiştirdin. Sen yetiştirdin beni. Sen kurtardın.
Sen yaşayacaksın lan. Gaddar yaşayacak. Ben de boş kaçmak değilim ama. Taksiydim askerde. Söylemiş miydim?
Yardım edin!
Çocuğun adını Mesut koyacağım. Söz verdim.
Mesut. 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 Mesut aç gözünü Mesut. Mesut aç gözünü Mesut. Mesut.